Aşağıdaki şekilde laktik asit fermentasyonu özetlemiştir. Buna göre X ve Y molekülleri ile ilgili eşleştirmelerinden hangileri doğrudur? Burada X molekülünün glikoliz tepkimesinde kullanıldığını ve açığa çıkan molekülün ise burada yani son ürün evresinde kullanıldığı belirtilmektedir. X ve Y'ye baktığımızda öncelikle karbondioksit kullanımı gerçekleşmiş glikoliz tepkimesinde ve Y'de oksijen açığa çıkmış. Aslında burada bir fotosentez tepkimesini belirtiyor ki bu gerçekleşmeyecektir arkadaşlar. Çünkü fermentasyon olayında herhangi bir karbondioksit girişi ya da çıkışı laktik asit fermentasyonunda gözlenmemektedir. O yüzden bu yanlış oldu. A T P kullanımı evet mevcuttur. A T P kullanılacaktır glikoliz tepkimesinde. Fakat e, asetaldehit demiş burada. Asetaldehit oluşumu etil alkol fermentasyonunda gözlenecektir. O yüzden bu da görülmeyecektir. Üçüncüye baktığımızda ise N A D e, tepkimeye girmiş. Yani glikoliz tepkimesine N A D molekülünün girişi söz konusudur ve N A D molekülü indirgenerek N A D H molekülleri oluşacaktır. Daha sonra ise son ürün evresinde N A D H molekülü yükseltgenerek N A D sentezi gerçekleşecektir. O yüzden eşleştirmelerden sadece üç doğru olacaktır. Aşağıdaki deney düzeneği hazırlanarak K ve L kaplarının havası alınmıştır. Bir süre sonra deney düzeneğinde meydana gelen değişimlerle ilgili açıklamalarından hangileri doğrudur ve potasyum hidroksit karbondioksit tutucudur diye belirtilmiş. Şimdi baktığımızda bir numaralı olaya yani glikoz çözeltisi ve bira mayası mantarı koyulmuş. O zaman burada bir etil alkol fermentasyonu oluşması beklenecektir. Ve L kabına baktığımızda da glikoz çözeltisi ve yoğurt bakterisi konulmuş buraya da. O zaman burada da laktik asit fermentasyonunun oluşması yine beklenecektir diyoruz. Cıva bir yönünde hareket eder demiş. Şimdi cıva bir yönde hareket eder mi? Burada arkadaşlar etil alkol fermentasyonu sonucu açığa karbondioksit çıkacaktır. Ve karbondioksit miktarının artışı da ne yapacaktır? Böyle cıvayı hareket ettirecektir. Fakat iki yönünde hareket etme söz konusudur. Yani bir yönde hareket etmeyecektir. Gitti. K kabında alkolik fermentasyon gerçekleşir. K'da etil alkol fermentasyonu vardı. Doğrudur.
L kabında oluşan karbondioksit potasyum hidroksit tableti tarafından tutulur demiş. L kabında e, karbondioksit oluşumu gerçekleşiyor muydu? Hayır arkadaşlar. Laktik asit fermentasyonunda karbondioksit oluşmayacaktır. Unutmayalım. Yanlış oldu. K ve L kabında farklı son ürünler oluşur demiş. Evet, birinde etil alkol oluşumu gerçekleşecekken L'de de laktik asit oluşumu gerçekleşecektir. O yüzden bu ifademiz de doğru olacaktır. Cevabımız iki ve dört olan C şıkkıdır. Fermantasyon yaptığı bilinen bir canlıda olaylarından hangilerinin gerçekleşmesi fermantasyon çeşidi hakkında bilgi verebilir demiş. Yani bu etil alkol fermentasyonu mu yoksa laktik asit fermentasyonu mu bize net bir bilgi vermesi gerekiyor. O zaman asitliğin artması demiş. Asitliğin artması bize net bir bilgi veremeyecektir. Çünkü birinde yani laktik asit fermentasyonu sonucunda laktik asit üretimi söz konusuyken, yani asitlik artacakken, etil alkol fermentasyonunda ise karbondioksit çıkışı yine asitliğin artışına sebep olacaktır diyoruz. O yüzden bu olmadı. N A D'ın indirgenmesinde her ikisinde de glikoliz reaksiyonları meydana gelecektir ve glikolizde N A D indirgenerek N A D H molekülü oluşturulacaktır. Bu yüzden de yine ortak olarak gözlenecektir. Karbondioksit çıkışı sadece etil alkol fermentasyonunda gözleneceği için bu fermentasyon çeşidi hakkında bilgi verebilir. Ve piruvat oluşumu dediğimizde her ikisinde de glikoliz reaksiyonu sonucunda piruvat oluşumu gerçekleşecektir. O yüzden bu da hangisi olduğu hakkında bilgi veremeyecektir. Cevabımız yalnız üç olan B şıkkıdır. Bir insanın çizgili kaslarında gerçekleşen bazı reaksiyonlar aşağıda verilmiştir. Buna göre eşleştirmelerinden hangileri doğrudur? Öncelikli olarak bu reaksiyonlar neler, onları belirleyelim. Glikojenin glikoza dönüşümü, yani burada ne olmuştur? Bir hidroliz durumu söz konusudur ve monomerlerine kadar yıkılmıştır. Glikozun pürüvik asite yıkımı, yani glikoliz reaksiyonlarıdır burada. Ve pürüvik asitten laktik asit oluşumu ise bu evrede son ürün evresi adını alacaktır. Şimdi baktığımızda fosforilasyonun gerçekleştiği reaksiyonlar Y'dir demiş. Fosforilasyon yani A T P sentezinin gerçekleştiği reaksiyonlar Y'de yani glikoliz reaksiyonlarında gerçekleşecektir. Doğrudur.
N A D H'ın yükseltgendiği reaksiyonlar Y ve Z'dir demiş. N A D H molekülü yükseltgenerek N A D molekülüne dönüşecektir. Ama bu dönüşüm sadece son ürün evresinde olmaktadır. Burada olmayacaktır. O yüzden bu yanlış oldu. Glikozit bağlarının koparıldığı reaksiyonlar X ve Y'dir demiş. Halbuki glikozit bağları X'te gerçekleşecektir. Hidroliz durumunda bağlar koparılacaktır. O zaman Y'de yani glikoliz reaksiyonlarında görülmeyecektir. O yüzden bu da yanlış olacaktır. Ve cevabımız hangileri doğrudur dediğimizde A şıkkı olacaktır. Şeker çözeltisi ve bira mayası konulan bir kabın ağzı sıkıca kapatılarak aşağıdaki deney düzeneği hazırlanıyor. Deney düzeneğinin hazırlanmasından T iki anına kadar düzenekteki etil alkol miktarı incelendiğinde aşağıdaki grafik elde ediliyor. Buna göre açıklamalarından hangileri doğrudur? T sıfır T bir zaman aralığında kaptaki bira mayası sayısı artmıştır. Evet, etil alkol miktarı arttığına göre bira mayası sayısı da artmıştır. Doğru olacaktır. T bir ve T iki zaman aralığında etil alkol üretimi maksimum hızda gerçekleşmektedir diyor. T bir T iki aralığında bakın maksimum hıza çıkmış, ondan sonra sabitlenmiş. Yani bu ifade yanlış olacaktır. T bir ve T iki zaman aralığındaki değişime kaptaki şeker çözeltisinin tamamının T sıfır T bir zaman aralığında kullanılması neden olabilir. Bu da doğru bir ifadedir. Çünkü burada bakın etil alkol miktarı sabitlendiyse, yani etil alkol fermentasyonu da aslında sabitlendiği anlamına geliyor. O zaman burada ne olacaktır? Eğer ki ben şeker çözeltisinin tamamını kullanırsam o zaman burada da fermentasyon sabit bir hıza ulaşabilir diyoruz. O yüzden bu da doğrudur. T sıfır T bir zaman aralığının sonlarına doğru ortamdaki etil alkol miktarının artışı bira mayası için zehir etkisi yapmış olabilir demiş. Bu da olup da etil alkol miktarını yine sabitleyebilecektir. Bu ifade de doğrudur ve cevabımız bir, üç ve dört olan D şıkkı olacaktır. Biyoloji öğretmeni etil alkol fermentasyonunda gerçekleşen bazı olayları aşağıdaki gibi çalışma kartlarına yazıyor. Biyoloji öğretmeni öğrencilerinden çalışma kartlarındaki olayları doğru bir şekilde sıralamalarını istiyor. Buna göre aşağıdaki öğrencilerden hangisinin yaptığı sıralama doğrudur? Öncelikle etil alkol fermentasyonunda glikoliz reaksiyonunun yani glikozun aktivasyonu için iki molekül A T P tüketimi gerçekleşecektir. Daha sonra glikoliz reaksiyonları sonucunda pürüvat oluşumu gerçekleşecektir.
Ve son ürün evresine geçildiğinde öncelikle karbondioksit çıkışı gerçekleşecektir ki burada asetaldehit oluşuyordu. Ve daha sonra ise N A D H'ın yükseltgenerek N A D molekülünün sentezi gerçekleşecektir. O zaman sırasıyla baktığımızda iki, dört, bir ve üç olan C şıkkı doğru cevabımız olacaktır. Biyoloji öğretmeni Enes tahtaya fermentasyon reaksiyonlarını yazıyor. Enes öğretmen öğrencilerinden numaralı reaksiyonlarda gerçekleşen olaylarla ilgili birer özellik vermelerini istiyor. Buna göre aşağıdaki öğrencilerden hangisinin verdiği özellik yanlıştır? Ceyda bir numaralı reaksiyonda defosforilasyon gerçekleşir demiş. bir numaralı reaksiyon glikoliz reaksiyonlarıdır ki burada glikozun aktivasyonu için A T P harcanımı gerçekleşecektir ve defosforilasyon A T P yıkımı demektir zaten. O yüzden bu doğrudur. Buğra iki numaralı reaksiyonda N A D H'lar yükseltgenir demiş. iki numaralı reaksiyon burası aslında son ürün evresidir ve burada da N A D H molekülü yükseltgenerek N A D moleküllerinin sentezi gerçekleşecektir. Doğrudur. bir numaralı reaksiyonda N A D koenzimi indirgenir demiş. bir numaralı reaksiyon yani glikoliz reaksiyonlarında N A D koenzimi indirgenerek N A D H molekülünün sentezi gerçekleşecektir. Doğrudur. üç numaralı reaksiyonda substrat düzeyinde fosforilasyon gerçekleşir demiş. üç numaralı reaksiyon neydi? Bakın burada da laktik asit fermentasyonunda son ürün evresiydi. Fakat burada A T P sentezi gerçekleşmeyecektir. Pürüvattan sonra A T P sentezi yoktur arkadaşlar. O yüzden de bu yanlış olacaktır. iki numaralı reaksiyonda asetaldehit oluşur demiş. iki numaralı reaksiyon etil alkol fermentasyondaki son ürün evresidir ve burada pürüvattan karbondioksit çıkışı sonucunda asetaldehit molekülü oluşacaktır. Bu da doğrudur diyoruz. Yanlış olan seçeneğimiz D şıkkı olacaktır. Aşağıdaki tabloda etil alkol ve laktik asit fermentasyonuna ait özellikler verilmiştir. Buna göre numaralı yerlere gelmesi gereken işaretler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Isı açığa çıkması etil alkol fermentasyonunda görülürken laktik asit fermentasyonunda da ısı açığa çıkılacaktır, yani görülecektir. Karbondioksit çıkışı laktik asit fermentasyonunda görülmezken etil alkol fermentasyonunda karbondioksit çıkışı görülecektir.
Ve defosforilasyon dediğimiz A T P yıkımı laktik asit fermentasyonunda da etil alkol fermentasyonunda da ortak olarak gözlenecektir. Çünkü glikoliz reaksiyonlarında glikozun aktivasyonu için A T P harcanımı gerçekleşecektir. Asetaldehit oluşumu etil alkol fermentasyonunda gözlenecektir. Çünkü burada piruvattan karbondioksit çıkacak ve asetaldehit oluşacaktır. Fakat laktik asit fermentasyonunda asetaldehit oluşumu görülmeyecektir diyoruz. O zaman baktığımızda bir, iki, üçte özellik görülürken dört görülmeyecektir. Bu da E şıkkında verilmiştir. İnsanda çizgili kas faaliyetinin aşırı artması sonucu artan laktik asit ile ilgili Sezin aşağıdaki görsele ulaşmıştır. Sezin bu görseli incelediğinde yorumlarından hangilerini yapabilir? Kan damarı ile beyne taşınan laktik asit yorgunluk hissine neden olur demiş. Bakın burada beyne taşınmış yorgunluk, uyku, ağrıya sebep olmuş. O zaman bu doğru bir ifadedir. Laktik asit karaciğerde pürüvik asit ve glikoza dönüştürülebilir. Bakın karaciğerde ne olmuş? Pürüvik asite ve glikoza dönüştürülmüş. Doğrudur. Oksijen yetersizliği durumunda karaciğerde laktik asit sentezlenir demiş. Fakat bu yorum yanlış olacaktır. Çünkü çizgili kas hücrelerinde laktik asit fermentasyonu ile A T P üretimi gerçekleştirilecektir. Yani doğru cevaplarımız bir ve iki olan C şıkkıdır.